Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur Gün. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun zamandır açmak istediğim YouTube kanalını sonunda açabildim. Bu kanalda ne yapacağız? Makyaj yapacağız, vlog çekeceğiz. Bugün yanımda nişanlım var arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, kendisi bu makyajımı seslendirecek. Ee, hazırsanız başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu anda yüzüme bal sürüyorum. Yüzüme mi sürüyorum acaba, kaşlarıma mı, yoksa kaşlarıma sürüyormuşum. Evet arkadaşlar, bunu adını aldım.
<laughs> Markasını da okuman gerekiyor ama.
Estee Lauder arkadaşlar. Bim'de vardı. İndirime girmişti. Ben de bu fırsatı kaçırmayayım dedim ve almak istedim.
Gözaltı kapatıcısı.
Gözaltı kapatıcısıymış. Evet. Gözümün altına biraz şöyle süreyim. üç dört tane. Evet. Biraz da alnıma. Gözaltı kapatıcısı ama yüzümün her yerine sürerim. Çünkü neden olmasın. Gözaltı kapatıcısını da sürdükten sonra bir sonraki levele geçiyoruz. Ee, ismini bilmediğim Isadora marka ee, keçeli kalemle.
Markası var.
Bir sonraki ürünümüz bronzermış. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım o da başka bir bronzer. Başka bir bronzer. Bu da yine aynı şekilde pastel boya. Şimdi de bunları deneyeceğim. Bütün tuşlara basıyorum çünkü neden olmasın. Evet, gördüğünüz gibi rengi size elimle göstermiş olmam gerekiyor, hangi rengi kullanacağımı. Bu ürünümüz yine aynı şekilde bilmediğim bir ürün. Şimdi ince fırçamızla, diğerine nazaran ince fırçamızla işlemimize devam ediyoruz. Yine aynı şekilde başka bir sulu boya. Ama susuz yapıyoruz.
Nasıl oldu?
on numara oldu. Ne makyajı yapıyoruz bu arada? Onu bilmiyoruz arkadaşlar. Ne makyajı yaptığımızı.
Günlük makyaj.
Günlük makyaj yapıyormuşuz.
Ama gayet düğüne de gidilebilir bununla.
Evet, gayet de düğüne gidilebilir bir makyaj. Evet. Yine bir önceki paletimize geri dönüyoruz. Ve içinden en az kalan, en az kalan değilmiş. Yine adını bilmediğim bir ürüne devam ediyoruz. Hepsi birbirine benziyor. Ama hiçbiri kesinlikle aynı değil. Evet. Başka bir keçeli kalemle devam ediyoruz. Bu da kahverengi. Paletimizi alıyoruz tekrardan. Çünkü onun içinde ayna var. Ve gözlerim görmediği için daha yakından yapmam lazım. Bir sonraki aşamamız neymiş bakalım. Sanırım pastel yazıyor üstünde ama bilmiyorum ne olduğunu. Açınca göreceğiz hep birlikte. Bu da sanırım kaşa mı sürülüyor? Bakalım. Hayır, falso yedik. Bu dudağa sürülüyormuş. Evet. Bu da simli ruj sanırım artık.
Açamadım.
Evet arkadaşlar, sırada ne varmış bakalım. Şu anda el kremi aldım. Evet, bu olursa. Anladığım kadarıyla makyajı beğenmezsek video tekrardan çekilecek. Evet, şu anda da makyajımı temizliyorum sanırım tekrardan. Beğenmediğim için. Ne yaptığımız konusunda hiçbir fikrim yok şu anda.
Evet arkadaşlar, makyajım bitti.
Evet arkadaşlar.
Bu kadar. Ee, nasıl oldu sizce? Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Beğenmediyseniz de dislike atmayı kesinlikle eksik etmeyin.
Hayır, kesinlikle. Ee, yorum atabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.